Koyuyor. Onların led lambaları lazım. Halı da bir güzel gitmiş. Onun sayesinde.
Sonra video çekiyorum.
Annem geldi.
Ne yapıyorsun lan? Oha.
Sağlam mı olur arkası? Bu model model zaten söylüyorum ben.
Arkadaşlar video hemen kapanabilir çünkü verem uygulama yetmiyor. Video çekme az oluyor. Yani o zaman buradan sesleneyim. Abi niye video bitti falan demeyin. Hadi o zaman devam.
Oralarda mevsim yaz mı buna? Nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim?
La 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 la, yok benden bir tane daha. La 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 la, çok şükür her şey yolunda. La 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 la, arar o yalnız kalınca. Yalnız kalınca bu gece evde parti var. Zili çal, açtım kapıyı, yeselam merhaba. İthal kızlar, ithal arabalar, yanlar mağazada. Senle görüşemem, senle kalamam, bu çok zarar. Çok zehirlisin, panzehirim oldu artık markalar. Sana birader buraya bak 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 bak. Baksana birader buraya bak, Mohitler patlar gece sonunda. Uykucu tilki yandı paralar, karışır çarşı pazar değdi nazar. Dubai Angel melekler, bu gece çalıyoruz felekten. Paraları katla sen müzikten, düşmana dostlarımı yedirmem. Rakılar patlar akıllar, mezeler gelsin uçuk fiyatta. Patlattık onu biz yatında, kahkahalar raplar ragallar. La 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 la, yok benden bir tane daha. La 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 la, çok şükür her şey yolunda. La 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 la, arar o yalnız kalınca. Yalnız kalınca bu gece evde parti var.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim? Uyandık kalimera, tadı karamela. Ten rengi beyazdı, harbiden tadı karamela. Anladım şekermiş, gelmeden eritmiş. Aferin demek düşer bana, düştüm bakımlı kadına. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim?
Kapanmaz yaraları kapattım. Artık herkes yapsın parasını. Açtık bu yolu, çıkarttım bokunu. Korumam var sorumu, hakkımda öttün doğru mu?
La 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 la, yok benden bir tane daha. La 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 la, çok şükür her şey yolunda. La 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 la, arar o yalnız kalınca. Yalnız kalınca bu gece evde parti var. Baksana birader buraya bak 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 bak.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim?
La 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 la, yok benden bir tane daha. La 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 la, çok şükür her şey yolunda. La la.
Oralarda mevsim yaz mı? Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı?
Konuşamadım.
Do you hear YD?
Ey zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper. Selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden de taşlar. Bir gecede 3 aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar. Sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım ateşlendim. Yine yükseldim agama seslendim. Salla bugün de takılalım entel. Nasılsa her şekil eslendim. Bir gençlik gitti bak hız denemekten. Arınma gecesi temizlendim. Wow, bebeğim yapıştır içek. Gel hadi odaya geçek. 600 watt'a yetişti bu çiçek. Babalar on yine kafalar fişek. Wow, önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek de dönüyorum. Böylesi çevirme görmedi göbek. Eş zamanlı aksiyon, Full artı full tansiyon, bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon. Full tansiyon, bugün her şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow.
Şey.